Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Salı reyting sonuçlarına geçmeden önce dün anket vardı. Ankete bakacak olursak ankette Ben Bu Cihana Sığmazam'ın önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden sonuçlara geçecek olursak Bir Peri Masalı dizisi reytingleri görüldüğü gibi dizi 1.74 total, 2.41 AB, 1.89 reyting ise ABC1'de elde ederken önceki haftaya göre reytinglerini arttırmış. Dizi açısından söylenecek pek fazla bir şey yok. Dizi için final bölümüydü. Artışlarla finale gitmiş. Çok sayıda proje hazırlığında olan kanal bakalım bugüne bir proje düşünüyor mu? Gecenin Ucunda dizisi reytinglerde görüldüğü gibi dizi tüm gruplarda iki bandı altında kalırken önceki haftaya göre reytinglerinde de düşüşler yaşadığını görüyoruz. Dizi açısından zaten son haftalarda iyi oranları gelmiyordu. Bugün de bu durumun devam ettiğini görüyoruz. Kanalla yapılan anlaşma gereği dizi 26. bölüme kadar devam edecek. Baba dizisi reytinglerde görüldüğü gibi dizi 3.27 totalde, 2.72 AB'de, 3.45 reyting ise ABC1'de elde ederken önceki haftaya göre artışlar yaşamış. Dizide bir peri masalı gibi artışlarla final yaptığını görüyoruz. Dizi açısından fena geçmeyen birinci sezonlarından ikinci sezon büyük bir hayal kırıklığı oldu izleyicide. Bu da reytinglere yansıyınca final kaçınılmaz oldu. Yürek Çıkmazı dizisi reytinglerde görüldüğü gibi dizi 3.82 total, 3.66 AB, 4.70 reyting ise ABC1'de elde ederken total grubu haricinde de düşüşler yaşamış. Dizi açısından geçen hafta da düşüş vardı. Bu hafta da düşüş yaşadığını görüyoruz. Dizi açısından bu durum kötü bir durum. Bakalım haftaya tekrardan yükselişe geçebilecek mi? 3 Kız Kardeş dizisi reytinglerde görüldüğü gibi dizi 6.08 reytingde totalde 3. 4.98 AB 2. 6.04 reyting ise ABC1'de elde etmiş. Önceki haftaya göre oranlarını yükselttiğini görüyoruz. Geçen hafta bir düşüş yaşamıştı. Bu hafta ise oranlarını tekrardan yükselttiğini görüyoruz. Dizi açısından iyi oranlar gelmeye devam ediyor. Ben Bu Cihana Sığmazam dizisi reytingleri de görüldüğü gibi dizi total grubunda 7.32 reytingle ikinci, 4.92 AB, 6.96 reytingle ise ABC1'de zirvede. Önceki haftaya göre total grubu haricinde artışlar yaşamış. Total grubunda zirvede Esra Erol, AB grubunda zirvede ise Fox Haber yer alıyor. Dizi açısından iyi oranlar gelmeye devam ediyor şu anlık. Bakalım haftaya nasıl oranlar gelecek. MasterChef oranlarda görüldüğü gibi 4.03 total, 4.53 AB, 5 rating ise ABC1'de elde etmiş. Geçen haftalar program açısından kötüydü. Bu hafta ise 4 ve 5 bandında görüyoruz programı. Şu anlık iyi gidiyor. Bakalım hafta nasıl devam edecek. Emanet reytinglerde görüldüğü gibi Emanet haftayı 1.20 bandında açmıştı. Bugün ise 1.15 reytingle 40. sırada yer alıyor. Dizi açısından son haftalarda klasik oranların geldiğini söyleyebiliriz. Genel olarak 1.10 ve 1.40 bandı arasında oranlar elde ediyor. Toprak ile Fidan dizisi reytinglerde görüldüğü gibi dizi haftayı 1.40 bandında açmıştı. Bugün de 1.57 reytingle 29. sırada yer alıyor. Dizi açısından iyi bir yükseliş olmuş. Genelde salı günleri daha düşük oranlar elde ediyordu. Bakalım bu haftayı dizi nasıl kapatacak? Esaret reytinglerde görüldüğü gibi haftayı 1.76 ile açan dizi bugün de 1.87 reytingle totalde 23. sırada yer alıyor.
Dizi açısından iyi oranlar geliyor. Genelde 1.70-1.80 bantlarında oranlar görüyoruz ama iki bandı oranlar bir türlü gelmedi. Bakalım bu hafta diziden iki bandı oranlar görebilecek miyiz? Diğer günlük dizi reytinglerde görüldüğü gibi Kan Çiçekleri 0.85, haftayı 0.90'la açmıştı. Bugün 0.85'te görüyoruz. Aşk ve Umut bir bandını geçerken Hicran bir bandının altında kalmış. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.